قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eser Âhir Zaman Müslümanına Notlar. Yazar Muhammed İmamoğlu. otuz beşinci Bölüm. Kitabımızın dokuzuncu makalesi Rüya hakkında neler biliyoruz? Rüya ile amel edilir mi? Geçmişten günümüze kadar rüya olgusu insanlar için özel bir önem taşımıştır. İnsanlar gördükleri rüyaların anlamlarını hep merak etmişlerdir. Rüyaların sadece insanların geçmiş yaşamları için değil, gelecekleri hakkında da çeşitli bilgiler verme konusunda haberci nitelikleri de vardır. Birçoğumuz gece başımızı yastığa koyduğumuz an rüya görüyoruz. Kimimiz bu rüyaların ne anlama geldiğini merak edip ya rüya ansiklopedilerinden anlamlarına bakıyoruz ya da etrafımızdaki kişilere anlatıyoruz. Fakat son yıllarda insanlar gördükleri rüyanın ne anlama geldiğini anlamak için internete başvurmaya başladı. Rüyalarınızı uzman tabircilerimiz online tabir ediyor gibi bir ifade ile sunulan pek çok sayıda site var. Binlerce insan rüyalarının ne anlama geldiğini öğrenmek için internetteki rüya tabiri sitelerine başvuruyor. Rüya tabiri sitelerinden haberdar olan ve rüyalarını yazıp göndermeye başlayan pek çok kişi bunu bir alışkanlık haline getiriyor. Her geçen gün bu halka genişlediği için de daha önce bedava rüya tabiri yapan pek çok site bu işi üyelik yöntemiyle paralıya çevirmiş durumda. Kitapçılarda ise rüya tabiri kitapları her zaman alıcı bulmaktadır. Diğer taraftan tasavvufçular, sufiler rüyayı özellikle seyr sülük sırasında bilgi yollarından biri olarak görmüş ve görülen rüyalardan manevi terakkiye işaret ve deliller çıkarmışlardır. Nitekim Kuşeyri Risalesi, Et-Taarruf, İhya gibi tasavvuf klasiklerinde rüya için özel bölümler açılmıştır. Rüya, sufiler için bir bilgi kaynağı olmuş. İbn Arabi ve İsmail Hakkı Bursevi gibi bazı sufiler hadislerin rüya yoluyla Hazreti Peygamber'den doğrudan alınabileceğine kail olmuşlardır. Bazı tarikat ve gruplar da varlık amaçlarını rüyalara dayandırmışlardır.
Biz bu yazımızda ayetler ve hadisler ışığında rüyanın İslami açıdan ne anlama geldiğini, İslam dininde rüyanın bilgi kaynağı olarak kabul edilip edilmeyeceğinin tespitini konu edineceğiz. Tasavvufçuların rüyaya bakışlarını tahlil edip, hadislerin rüya yoluyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan alınabilmesi konusunda İslam alimlerinin görüşlerini aktaracağız. Tevfik Allah'tandır. A. Rüya nedir? Kısımları. Rüya kelimesi bilindiği üzere Arapça bir kelimedir. Rüya, ra, elif, ye, fiil kökünden faala kalıbından bir mastar olup uykuda bir şeyi görmek demektir. İsim olarak da uykuda görülen şey manasına gelir. Alimler ruhi bir hadise olduğu için rüyanın tanımında ihtilaf etmişlerdir. Bu bakımdan rüyanın birçok ilmi disiplin açısından tanımı yapılmıştır. Örneğin İbn Haldun rüyayı ruhani bir şey olup uykuda iken insani olan ruhun manalar alemine dalması sonunda gaipten kendisine akseden varlıkların şekil ve suretini bir anda görmesinden ibarettir şeklinde tarif etmiştir. İsmail Köksal'ın rüyalarla ilgili çalışmasında da rüya, misal alemindeki kaderle alakalı levhaların aynen veya değişik yansımalar halinde uyku halinde ruhumuza aksetmesidir diye tanımlanmıştır. İnsan ruhunun bu yaşadığımız alemle ilişkisi olduğu gibi daha yüce alemlere de ilişkisi vardır. Bu kabiliyette yaratılmıştır. İnsan ruhu yüce alemle ilişkisini arttırmaya çalışırsa birçok şeylere muttali olabilecek kapasitededir. Bu ise bedeni ihtiyaçların sarıp sarmaladığı insan için çok zordur. Uykuda ruh beden ile ilgisini en aza indirdiğinden biraz da olsa serbest kalmakta, kendi asli alemiyle yani ruhlar alemiyle ilişkiye geçmektedir. Alemi melekutta geçmiş, hal ve gelecekle ilgili bilgiler kayıtlıdır. Bu bilgilerden ruh kendisi ile ilgili olanlarını alır. Bu aldıkları bilgileri hayal dünyasına gönderir. Mütehayyile bu görüntüleri uygun bir kalıba dökerek hissi müştereğe yani insanlar için ortak olan hislere gönderir. Böylece biz rüya görmüş oluruz. Rüyayı batılı bilginlerin gün içinde karşılaştığımız olayların bilinç altında büründüğü hal olarak tanımlamasına karşılık doğulu bilginler bu görüşe katılmakla beraber onu daha çok bir ilahi ve uyarıcı mesaj olarak görmüş ve önemsemişlerdir.
Rüyaların insana ilginç gelen yönü çok kısa sürmeleri ve sürekli hareket etmeleridir. Normalde günler sürecek bir olay rüyada saniyelerle ifade edilecek bir zaman dilimi içinde gerçekleşmiş gibi görülebilir. Kur'an-ı Kerim'de uyku şöyle tarif edilir. Gece olsun, gündüz olsun, uyumanız Allah'ın kudretini bildiren alametlerdendir. Rum suresi yirmi üçüncü ayet. İslami olarak rüya tanımı yapılacak olunursa Allah Teala'nın melek vasıtasıyla hakikat veya kinaye olarak kulun şuurunda uyandırdığı kişiye özel görüş, düşünüş ve vicdani duygular veya şeytani telkinler meydana gelen karışık hayallerden ibarettir. İslam'a göre rüya görme, insan nefsinin kendi iç dünyasında bir an için olayların hakikatinin suretlerini mütalaa etmesi olarak değerlendirilebilir. Konuyla ilgili olarak Allame İbn Kesir, şüphesiz ki nefis ruhani olduğu zaman manevi bir hale geldiği vakit olayların suretleri onda bilfiil mevcut olur demektedir. İslam'ın iki asli kaynağı olan Kur'an ve sünnette rüya konusuna sıklıkla değinilir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti Yusuf aleyhisselam ve Mısır hükümdarının gördüğü rüyalardan söz edilmekte. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü bir rüyanın Yüce Allah tarafından doğru çıkarıldığı belirtilmektedir. Hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rüyaları üç gruba ayırdığı ifade edilmektedir. Bunlar da Allah tarafından ilham edilen sadık rüyalar, şeytanın vesvese ve korkutmalarından doğan ahlam ve bir de nefsin hayal ve kuruntuları şeklinde vuku'a gelen rüyalardan ibarettir. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tasnifine göre rüyaları üçe ayırarak sınıflandıracağız. bir. Sadık rüyalar. Doğrudan doğruya Allah tarafından veya melek vasıtasıyla kalbe yansıyan ve gaybi manaları taşıyan rüyalardır. Rüyanın bu kısmına sadık rüya veya salih rüya denilmektedir. Bu tür rüyalar için İslami kaynaklarda rahmani veya ruhani rüya terimleri de kullanılmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zaman kıyamet yaklaştığında Müslümanın gördüğü rüya neredeyse yalan söylemez. Rüyası en doğru olanınız en doğru sözlü olanınızdır. Müslümanın rüyası peygamberliğin, nübüvvetin kırk altı bölümünden bir bölümdür. Rüya üç kısımdır. Allah'tan gelen müjdeler olan salih rüya, şeytandan gelen üzüntü, bir kimsenin kendi kendine konuştuğu rüya. Biriniz beğenmediği bir rüya görürse kalkıp namaz kılsın ve onu halka anlatmasın buyurmuştur.
Dipnotu okuyorum. Kurtubi der ki, Allah bilir ya, bu hadiste zikri geçen zamandan murat, Hazreti İsa'nın Deccal'i öldürmesinden sonra onunla birlikte olacak mümin taifenin zamanıdır. Nitekim Müslim'in bir hadisinde şöyle buyurulmuştur. Allah İsa İbni Meryem'i gönderir. İnsanlar arasında yedi yıl kalır. Bu sırada iki kişi arasında düşmanlık olmaz. Sonra Allah Şam cihetinden soğuk bir rüzgar gönderir. Yeryüzünde kalbinde zerre miktar hayır veya iman bulunan tek kişi kalmaz. Hepsinin ruhu bu rüzgarla birlikte kabzedilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadisinde, ey insanlar, şu biline ki peygamberlik müjdelerinden geriye Müslümanın gördüğü veya Müslümana gösterilen salih, doğru rüyadan başka bir şey kalmamıştır buyurarak peygamberlerin Allah'tan aldığı birçok mesajın rüya aracılığı ile olduğunu açıklamıştır. Peygamberlerin görmüş oldukları rüyaların birer vahiy olarak anlaşılmasına en büyük delillerden biri de Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail peygamberlerin kıssalarıdır. Şöyle ki Kur'an'da ifade edildiğine göre Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'i rüyasında boğazladığını görmüş ve Hazreti İsmail'e durumu anlatmış. Onun da bu duruma rızasını aldıktan sonra onu boğazlamaya götürürken gökten bir kurbanlık indiği anlatılmaktadır. Burada bir peygamber olarak Hazreti İbrahim'in rüyasında oğlunu kesiyor olarak görmesi daha sonra bütün insanlığı ilgilendirecek dini bir vecibeye işarettir. Zira peygamberlerin rüyaların vahiy türünden olduğu kabul edilmektedir. Hazreti Ayşe'nin belirttiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin başlangıcı uykuda doğru rüya şeklinde olmuştur. Bu anlamda peygamberlerin rüyası kesin bilgi ifade eder. Peygamberlerin dışında kimselerin gördüğü rüyalar ise gören kimsenin durumuna göre birer vehim veya karışık duygulardan hakikate kadar çeşitli mertebededir. Nitekim bir hadisinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyası en doğru olanınız, en doğru sözlü olanınızdır buyurarak rüyada görülenlerin kalp temizliği ile doğru orantılı olarak gerçeğe dönüştüğünü açıklamıştır. Sadık rüyayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetin kırk altı cüzünden biri olarak belirtmiştir. Bu hadisi İmam Zebidi şöyle şerh etmiştir. Sadık rüya sıhhat ve isabet itibariyle peygamberliğin kırk altı parçasından birine denktir. Resulü Ekrem'e rüyayı saliha ve sadıka suretiyle vahiy altı ay devam etmiştir. Peygamberimizin nübüvvet ve risalet hayatı yirmi üç sene devam ettiğine göre rüya tarihiyle vahiy müddeti nübüvvetleri zamanın kırk altı cüzünden bir cüzü olur.
Bu cihetle salih müminin gördüğü rüya sıhhat ve isabet itibariyle nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüzüne muvafık olur demektir. Yalnız buradan sadık rüyanın peygamberliğin bir parçası olarak kaldığı, peygamberlik kadar kuvvetli bir mahiyet taşıdığı neticesi çıkarılmamalıdır. Aksi takdirde sadık rüyayı vahiy ve nas derecesine çıkarmış oluruz ki bu çok tehlikelidir. Allame İbn Kesir de sadık rüyaların doğruluğuna delalet ve sıhhatine şehadet eden bir takım deliller bulunmaktadır. Öyle ki rüya gören şahıs uyku sırasında bu deliller ve işaretler vasıtasıyla Allah tarafından kendisine bir müjdenin verildiğini hisseder. Birinci alamet rüya görenin derhal uyanmasıdır. Diğer bir alamet bu idrakin devamlı ve sabit olmasıdır. Çünkü bu rüya bütün teferruatıyla hafızasına nakşedilmiştir. Hiçbir şekilde yanılma ve unutma hali ona yol bulamaz. Şayet bir rüya uykudan uyandıktan sonra ancak düşünülerek ve üzerinde durularak hatırlanabiliyor ve hatırlanınca da birçok tafsilatı unutuluyorsa o çeşit rüya aslı olmayan ahlam, karışık denilen rüyalardandır diyerek sadık rüyalar hakkındaki kanaatini ifade etmektedir. Bir de sadık rüya ile bağlantılı yakaza terimi hakkında bilgi verelim. Uyanıklık anlamına gelen yakaza, bazı kişilerin uyku ile uyanıklık arasında veya doğrudan uyanıkken rüyayı sadıka türü bazı olaylara şahit olmasıdır. Bu hale daha çok riyazet yapan ve nefsini kötülüklerden arındıran şahıslar ulaşır. Böyle bir durum uyumadan gerçekleştiği için rüyadan sayılır. Bilinen maddi alemin şartlarından uzak olmasıyla da uyanıklıktan ayrılır. Ruhun yükselerek ulvi makamlara ulaşmasıyla elde edilen bir sonuç olan bu duruma Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın cemaat önünde hutbe verirken komutanı Sariye'ye dağ, dağ diyerek harp anında önemli bir taktik vermesi örnek gösterilebilir. Değerlendirme açısından yakaza sadık rüya kapsamındadır. Dipnotu okuyorum. Sariye bin Zenim adlı komutan Irak, İran bölgesinde savaş esnasında düşmana yenilmek üzere iken Hazreti Ömer'in sesinden Ya Sariye, El Cebel, El Cebel şeklinde bir hitap işitir. Bu hitaba uyarak orduyu dağa çeker ve ordu kurtulur. Hazreti Ömer ise olayı adeta minberden gözlemiş ve bu sözü söylemiştir. Daha sonra savaş meydanından elçi gelir ve Hazreti Ömer'in kerameti ortaya çıkar. İbn Kesir El-Bidaye. İsnadının hasen ve ceyit olduğu söylenmiştir. Elbani ise El-Ehadisü Sahiha'da hadisin mevkuf olduğunu söyler.
iki. Cismani rüya, genel olarak uykuya yatılan ilk saatlerde kendini gösteren, günlük hayatın bir devamı şeklinde ortaya çıkan rüyalardır. Zira uykunun başlangıcında insanın sinir ve duygu gibi hassaları tıpkı motorun durmasından sonra pervanelerin bir müddet daha çalışması gibi bir faaliyet gösterir. Örneğin insanın çalıştığı işte eksik bıraktığı bir faaliyet rüyada tamamlanmış ya da devam ediyor görülebilir. Bu tip rüyalar genelde önemsiz kabul edilir. üç. Nefsani rüya. Bir hadiste şeytanın uykuda insanla oynadığı bildirilir. Dolayısıyla bu tür rüyalar böyle bir irtibat neticesinde bir kişiyi mahzun etmek için şeytan tarafından gösterilir. Bundan dolayı onun şeytana nispeti münasiptir. Şu rivayet bu gerçeği gösterir. Bir gün bir şahıs Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve bir rüya gördüğünü söyledi. Bu rüyaya göre onun başı kopmuş ve kendisi de arkası sıra gitmişti. Anlatılanı dinleyen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şeytanın seninle uykuda iken oynadığını anlatma buyurdu. Dolayısıyla ihtilam rüyaları ile bir Müslümanı korkutmak için şeytanın sebep olduğu rüyalar bu kapsamdadır. Bunlara hulum, edgâsu ahlam, rüyayı kâzibe gibi isimler de verilir. Bu sebeple onlar başkasına anlatılmaz ve yorumlanamaz. Yorumlansa da bir sonuç oluşturmazlar. Şu hadis bunu belirtir. Rüya Allah'tan, hulum, düş ise şeytandandır. Bilim adamlarına göre bu tür rüyalar kişinin ağır bir uykuya daldığı, el, ayak ve beş duyu organlarının devreden çıkarak kendisinden geçtiği anda görülen rüyalardır. Bunlar insanın bilincine yığılmış olan duygu ve isteklerin gayri ihtiyari dışa vurularak kendini gösteren rüyalardır. Bu rüyalar tepkisel rüyalar olup güncel iş ve eylemlere bir tepki niteliği taşırlar. Örneğin günlük hayatında başkalarından haksız tepki ve eziyet gören kişi uykusunda onu alt edebilecek rüyalar görebilir. Allame Mevdudi bu konuda şöyle demektedir. Adgâsu ahlama gelince bu tür rüyalar çeşitli sebep ve etkenlerden dolayı değişik türden olmaktadırlar. Mesela bu tür rüyaların bir bölümünde şeytan yolunu şaşırmış, dalalette kalmış veya inancı zayıf bir insana gelerek bir batılın hak olduğunu yahut bir hakkın batıl olduğunu telkin etmektedir. Ve ona öyle bir takım şeyler göstermekte, bir takım sözler söylemektedir ki bunlar onu saptırmakta, yoldan çıkarmaktadır.
Bu rüyaların bir bölümünde de insanın vehimleri, düşünceleri, korkusu, nefreti, hırsı veya istekleri rüyasında gözünün önünde canlanmaktadır. Bir başka bölümde ise insan hastalığının etkisi ile bazı şeyler görmektedir. B. Rüya İslam'da bilgi kaynağı mıdır? İslam kültür ve medeniyet tarihinde rüya konusuyla en çok ilgilenen tabaka, mistik yaşantının müntesipleri olan Sufiyyun tabakasıdır. Bu ekol taraftarlarına göre rüya, dünya ve ahirette olan şeylerin müşahedesidir. Bazı mutasavvıflar yazmış oldukları eserlerin kendilerine rüyada verilmiş bilgilerden kaynaklandığını iddia etmeleri sebebiyle rüyaya ayrı bir önem vermektedirler. Meşhur mutasavvıf Kuşeyri'ye göre rüyanın hakikati, kalpte meydana gelen hatıralar ve hayalde canlanan görüntülerdir. Duyuların tümü tamamen uykuya dalmadığından insan rüyada gördüğünü hakikat zanneder. Halbuki gördüğü bu şeyler kalbe yerleşmiş olan hayaller ve tasavvurlardır. Dış duyuların insan üzerindeki etkisi kalktığında bu yerleşmiş olan tasavvurlar malumattan sıyrılarak soyut ve zorunlu olarak gün ışığına çıkarlar ve rüyayı gören de netlik kazanırlar. Ne zaman insan uyanırsa müşahede alemini algılamasıyla bu hal onda zayıflar. Bu durum karanlıkta yanan kandilin ışığının güneşin doğmasıyla meydana gelen aydınlanmayla bastırılması gibidir. Tasavvufi fikre göre maneviyat sahipleri görülmeyen gizlilikleri keşfedebilirler. Bu keşif bazen rüyanın bir kolu olan ilham, bazen sadık rüya ile, bazen de ayan yani rüya ile olduğu gibi açık göz ile keşif tarikiyle de olur. İnsan manen bir aleme yükselir, orada eşyanın hakikatini görür ve manalarını anlar. Doğru rüya nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüz olduğu gibi bu da en yüksek olan nübüvvetin derecelerindendir. Bu hadisi göz önünde bulunduran tasavvufçular rüyanın kulun Allah'la olan iletişiminden doğan bir bilgi kaynağı olduğu görüşündedirler. Bu konuda Erzurumlu İbrahim Hakkı şöyle der. Kalp ve ruh temizliği içinde uykuya yatan bir kimsenin ruhu bedeni terk ederek alemi melekuta kadar yükselebildiğinde aklı evvel ile karşılaşır ve ruhlar aleminin idrak melekesi ve vasıtası olan bu aklı evvel ile maddi olaylar dünyası ile sırf ruhlar dünyası arasında bir dünya olan ve bütün varlık ve olayların kendisinde yaşadığı berzah alemini idrak edebilir ve bu şekildeki bir idrakle insan ruhu idrakinin konusu olan varlık veya olay hakkında bilgi sahibi olabilir.
İbn Hazm bu iddia karşısında der ki, peygamberlerin rüyaları dışında herhangi bir konuda bir kişinin rüyası ile dini ve sosyal alanda hüküm vermek kesinlikle caiz değildir. Çünkü rüya zanni bir ilim olması sebebiyle sözü öldürür. Rüyanın doğru olup olmadığını tespit etmenin imkanı yoktur. Rüyalarda bazen zıttı ile kıyas vardır. Dinde ise kıyas benzeri ile yapılır. Bu sebeple rüyalarla dini hükümler çıkarılamaz. Dini hayat ihsas edilemez. Bu hakikatlere terstir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.